Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu cumartesi gününde bir şey varmış efendim. Hatırlarsanız haftada böyle başlamıştı. Sonrasında zinciri Yusuf Bey kırmıştı. Talihsizlikler silsilesiyle başlamıştık. Zinciri Yusuf Bey kırmıştı. Efendim evet. Ne yazık ki Ekrem Bey şu anda birinciliğini sürdürüyor. Fakat Ekrem Bey de Ömer Bey de türlü sıkıntılarla karşı karşıya geldiler. Yine de gayet güzel puanlar kazandılar. Fakat bu zincir kırılsın istiyoruz. İsteğimiz o yönde. İnşallah. Yapabilir miyiz Yusuf Bey? İnşallah. Bugün çok ciddisiniz, ürkütüyorsunuz <laughs> beni vallahi. Ben sorularımı geçsem ne yapsam? Hı hı. Geçeyim. Peki. Hı hı. Evet bile demiyorlar. Buyurun. Şöyle bir soru efendim. Yok. Görelim. Tüm insanlık için. Ateş. Yemek, barınma, korunma, ısınma gibi konularda çığır açan bir keşif. Ateş. Çok ateşli başladık. 400 puan. Şimdi dikkat. Birden fazla doğru cevabı olabilir fakat dört harfli olması aralarında seçim yapmanızı da sağlayabilir. Yani siz bilirsiniz. Metot sizin, taktik sizin. İsterseniz yapıştırın efendim. Buyurun. Nasıl bir soru? İlahi idarenin çizdiğine inanılan yol. Yazı ya da Arapça kökenli bir kelime. Kader, baht, şans. Bir tane lazım. Baht. Baht 400 puan değerinde. 800 Buyurun efendim beş harfli. Daha önce de sordum bu soruyu. Hem de aynen bu şekilde sordum. Çok sevdim tekrar ediyorum. Görelim. Enkaz. Bir yıkımın geride bıraktıkları parmağım oraya girecek de ikisinin arasında ezilecek diye çok korkuyorum. Gelsin efendim gelsin. 500 puan değerinde. 1300 oldu şimdiden. Süreye dikkatinizi çekerim. Yalnızca 4 saniye harcanmış. Buyurun 5 harfli cevaplara. Bu sefer hızlı okuyacağım. Güneşin batmasından 15 bir buçuk iki saat sonraki vakit neydi efendim? Yatsı. Yatsı. 500 puan değerinde 1800 oldu kasa. Altı harfidir dolaylı bir tanımlamadır. Görelim nasıl sorulmuştur. Yoksunluğun genele yayılmış hali. Yoksunluğun genele yayılmış hali. Kıtlık. Bana değil. Benjamin'e. Kıtlık. Kıtlık dediler. Bu sefer biraz düşündüler ama. Sonuç? Şimdi ben sizin kadar bulmaca çözmüyorum. Aslına bakarsanız pek bulmaca ile aram yok. Benim bulmaca ile olan ilişkim şudur. Bulmaca Kitaplarını karıştırmak ister istemez kaynak olarak kullandığım için bir de eğer ki yarım bırakılmış bir bulmaca varsa bir yerde kendimi tutamıyorum atılıyorum üzerine benim gibi öyle mi sizde de mi var aynı bu? garip bir şekilde yani bomboş duruyorsa hiçbir şekilde ellemem hayatta kalemi eleme almam ama biraz böyle doldurulmuş yarım bırakılmışsa hemen kendimi üzerine atı veriyorum bu bulmacalarda çıkıyor mu onu da bilmiyorum eğer ki çıkıyorsa çok rahat cevap vereceksiniz yöresel bir tanımlama. Belki de biliyorsunuz. Nereliydiniz? Onu hiç konuşmadık sizinle. Aslen Sivaslıyım. Doğum yerim Adana. Ama Aa, küçük yaştan beri İstanbul'da. Tamam. Duymuşsunuzdur muhtemelen. Gelsin. Gelsin efendim. Büyümemişine... Karpuz. Şalak denen meyve. Karpuz 600 puan değerinde. Çıkar bulmaca. Çıkar mı? Şahane. 7 harfi cevaplardayız ve ilk 7 harfi cevap bildiğiniz üzere yarışmanın tam ortasına taşıyacak tek sizi. Kelime. Arapça kökenli tek bir kelime şöyle de sorulmuş efendim. Lütfen gelsin. Arpan. Küsürat. Geriye kalan küsürat mıdır o? Vallahi öyledir. 3700 olduk kasa. 7 harfidir tek bir kelimedir. Eller ağrıdı vallahi alkışlamaktan ama ne yapalım yapılacak bir şey yok. Gelsin efendim gelsin. Hakaret. Onlara dokunan küçültücü söz veya davranış. Vallahi for programın formatı değişti. 700 puan değerinde 4400 oldu kasa. 8 harfidir, tek bir kelimedir. Birden fazla anlamı vardır. Birbirine yakın birden fazla anlamı vardır. Bu onlardan yalnızca biri. Gerekirse diğerlerinin detaylarına da gireriz. Siz şu ana kadar hiç harf almadınız değil mi? Evet. Vallahi almadınız. Hadi gelsin efendim. Nasıl bir soru görelim? Oyuncunun dekor gereği kullandığı eşya. Aksesuar. Ben karışma. Aksesuar. Risk aldılar. Sonuç. Tek bir kelime. Aldığı ekle birlikte sekiz harfli olmuş bir kelime. Ve şöyle soruluyor efendim. Gurbetçi. Geçimini yabancı bir memlekette sağlayan kişi. Eminim bu durumda. 800 puan değerinde. Altı bin puan. Şimdi iki kelimeden oluşuyor dokuz harfledir. İki kelimeden oluşuyor dokuz harfledir. Haydi görelim nasıl sorulmuştur. Uzun bir soru. Acaba okuyabilecek miyim? Motorlu aracı anahtar kullanmadan çalıştırma düzenindeki kabloları birbirine temas ettirerek işletme. Düz kontak. Düz kontak. 900 puan değerinde. 6900 oldu kasa. Yalnızca 20 saniye kullanıldı. Geriye yalnızca 3 soru kaldı. Biz toplam 4 dakika veriyoruz. 14 soruya cevap verilsin diye. Siz 11 soruya 20 saniyede cevap vermişsiniz efendim. Hadi gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazıyor. Yani bir birleşik kelime. Bir rengin adı bu. Ha, aklınızdan geçin şimdi renkleri. Buyurun şöyle sorulmuş. Mora çalan pembe. Gül kurusu. Ya artık insaf yahu. 900 puan değerinde. 7800 oluyor kasa. Bu soruların 14'ünü birden ben yazdım ama ben böyle yarışamazdım ciddi söylüyorum. İki kelimeden oluşuyor, 10 harflidir. Bunu da harf almadan bu kadar hızlı cevaplarsanız vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. En zor soru bu. Bu 14'ün içerisindeki en zor soru. Hadi gelsin efendim. Ulusça kullanılan milli irade. Haydi yahu. Hiçbir gücün etkileyemeyeceği kuvvet milli irade midir? Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi son soruyu soracağım size. Tek bir kelimeden oluşuyor. 10 harfi bir cevaptır. O soruyu cevaplarken üç harf bile alsanız yeni rekortmenimizsiniz demektir. Kökeni? Türkçe. Kökeni Türkçe. Buyurun şöyle sorulmuş. Parçaları belli bir plana göre düzenlemek. Kurgulamak. Kurgulamak. 9800 puan yalnızca yalnızca 23 saniyede görelim efendim 3 senedir bu işi yapıyoruz 3 senedir bu işi yapıyoruz bambaşka insanlarla tanıştık. Derya gibi insanlarla tanıştık. Yani hayatımızı, hayatta olan bakış açımızı değiştirecek kadar bilgili, farklı yapıda olan, farklı karakterde olan insanlarla tanıştık. Çok güzel performanslar izledik. Kelime konusunda bize çok şeyler öğreten yarışmacılarımız oldu. Halen görüşüyoruz, bazen takıldığımız zaman arıyoruz, şu kelime nasıldır diye soruyoruz. Böyle bir şey görmedik efendim. Görürsünüz diye anlatsalar inanmazlıkta açıkça söylüyorum. Ben de çeyrek asırlık çalışmamın karşılığını aldığım için memnunum. Bulmacaya başlamamın 25. yılı. Çok şükür Allah. Vallahi bu kelime oyunu ya. Fakat bu performansın kelimelere ihtiyacı yok. Bir alkış daha istiyorum yalnızca. Sağ olun.